Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık harika lezzetiyle cevizli Amasya çöreği tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabının içerisine 2 su bardağı ılık suyu alalım. Üzerine bir dolu yemek kaşığı şeker ve bir paket instant maya ekleyip karıştıralım. 2-3 dakika kadar bekletelim. Daha sonra üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ekleyip tekrardan karıştıralım. İlk etapta 4 su bardağı un ekledim. Üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip ununu azar azar ilave ederek spatula ile karıştıralım. Hamur toparlandıktan sonra spatulayı içerisinden alalım. Üzerine 1 su bardağı iri çekilmiş ceviz ekleyelim. Yine ununu azar azar ilave ederek elimizle yoğurmaya devam edelim. Ben toplamda 6 su bardağı un kullandım. Videoda da gördüğünüz gibi yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Üzerini kapatalım. Ilık bir ortamda 45 dakika veya 1 saat kadar mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzu biraz karıştırarak havasını alalım. Yumuşak kıvamlı bir hamur olduğu için elimizi ara ara sıvı yağa batırarak hamurumuzdan yumurta büyüklüğünde parçalar kopartalım ve yuvarlayarak yağlı kağıt serilmiş tepsiye hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Daha sonra 15-20 dakika kadar ılık bir ortamda tepsi mayası için bekletelim. 2 adet yumurta sarısına 1 tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekleyerek karıştıralım ve çöreklerimizin üzerine sürelim. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi çöreklerin havasını almadan dikkatli bir şekilde bıçakla çöreklerin üzerine artı şeklinde çizikler atalım. Daha sonra 180 derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana kadar pişmeye bırakalım. Benim fırınımda yaklaşık 20 dakikada pişti. Çöreklerimizi fırından alalım. Gördüğünüz gibi altı da üstü de nar gibi kızardı. İç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Özellikle kahvaltı sofralarınız için vazgeçilmez bir çörek olacak. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve özellikle videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.